Sev Yeter dizisi on birinci bölümde iki aile birbirlerine laf atıp durur. Anneler bu düğüne çok karşı çıkar ama Bay Balla senin fikrin ne diye Raman'a sorar. Raman Ishita'ya yaklaşıp ben bu altın avcısıyla evlenmem der. Ishita ise ben de onunla evlenmem, yüzünü bile görmek istemiyorum diye çıkışır. Herkes dağılır ama babalar ailelerle konuşmaya niyetlidir. İki baba da evlatlarını ikna etmek için Ruhi'yi düşünmelerini ister. Mihir de Mihika ile konuşup evlenme konusunda Ishita'yı ikna etmesini, bunun Ruhi'nin velayeti için önemli olduğunu söyler. Ama Mihika ona kızar. Ardından da Ishita'ya sakın o adamla evlenme der. Bay Bala gelir ve Raman'ın evlenmeyi kabul ettiğini söyler. Ishita ise ben de kabul ederim ama Mihir'i polise teslim edin der. Eğer teslim etmezlerse evlenmeyeceğini söyler. Mihir bunları duyar ve gidip kendi teslim olur. Raman ve Ishita baş başa kaldıklarında bu evliliğin sadece Ruhi için olduğunu söylerler. Aileler düğün yapma konusunda da düğün yeri konusunda da bir türlü orta yolu bulamazlar. Şagunsa onları görünce bunlar ne yapıyor yoksa Raman Ishita'yı kendi tarafına çekmek mi istiyor diye kuşkulanır ve Ishita'yı arayıp Ruhi'nin özlediğini bahane eder. Ishita Ruhi'nin yanına gider. Raman ve Ishita'nın sözü bir sonraki gün olarak aileler tarafından kararlaştırılmıştır. Önce mabette sonra da düğün salonunda yapılacaktır. Ruhi Raman'ı arayıp onu çok özlediğini söyleyince Raman duygulanır ve geliyorum yanına diyerek Ashok'ların evine gider. Kızımı görmek istiyorum derken ayakta zor duruyordur. Ashok da durumu fark edip seni hangi kız bu hale getirdi der. Ardından da hala Şagun'u mu seviyorsun diye sorar. Raman hala Şagun'u sevdiğini söyler. İçkili haldeki Raman Ishita ile evleneceğini söylemeden evleneceğim kız senden iyi anne olacak kızıma diye Ishita'yı över. Davetiyeyi de ilk onlara vereceğini söyleyerek Ashok ve Şagun'u merak içinde bırakıp oradan ayrılır. Sabah olduğunda mabette tören başlar. Raman söylenen tüm düğün ritüellerini gerçekleştirir. Onun bu hali Ishita'ya da güldürür. Sizce Ishita ve Raman'ın arası düzelebilecek mi? Bu bölüm oldukça heyecanlı. Sakın kaçırmayın.